Maşallah kurban olduğum Allah neler yaratmış ya. Şu yılanın büyüklüğüne bak.
Tamam tamam hadi. Büyük ihtimalle kurbağaya yakalandı.
Su yılanı. Evet, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Canlı canlı kocaman yılan. Rabbim ne güzel yaratmış. Tabi zarar vermiyoruz hayvanlara. Onlar da bize zarar vermez inşallah diyelim. Ve doğal dengeye saygı duyalım. Dikkat etmek gerekir. Yapacak bir şey yok.